Pelvik ektopik böbrek doğuştan gelen nadir bir durumdur. Normalde böbrekler bel hizasında yer alırken bu durumdaki kişilerde böbreklerden biri karın içinde değil daha aşağıda pelvik bölgede, yani rahme oldukça yakın yerde bulunur. Gebelikte bu durum çok daha hassas hale gelir. Çünkü doğum sırasında özellikle sezeryanda bu böbreğin ve damar yapılarının zarar görmemesi için ekstra dikkat gerekir. Biz de kısa süre önce bu özel duruma sahip bir anne adayımızı doğuma hazırladık. Gebelik boyunca düzenli takip ettik, doğum öncesinde detaylı görüntülemeler yaptık ve sezaryanı bu bilgilere göre planladık. Ameliyat sırasında pelvik yerleşimli böbreği dikkate alarak multidisipliner bir yaklaşımla cerrahiyi büyük bir özenle gerçekleştirdik. Anne ve bebeği sağlıklı bir şekilde doğum sonrası süreçlerini tamamladı. Bu vaka ilimizde ve hastanemizde pelvik ektopik böbreğe sahip bir gebenin başarıyla doğuma alınması açısından ilk olma özelliği taşıyor. Kişiye özel takip ve dikkatli planlama sayesinde bu tür zorlu vakalar bile ilimizde güvenle yönetilebiliyor. Herkese sağlıklı günler ve doğumlar diliyor. Tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.